İstediğimizi alamıyoruz. Hem hava şartlarından dolayı, hem barajların etkisinden dolayı, hem madenin etkisinden dolayı. Bölgede ekilmeyen ürünleri ektik. Ektiğimiz gibi tarlada kaldı. Özellikle mercimek ektim. Mercimek kendi başına iş tuttu, geçti. Nohut ektik. Nohutta da verim alamadık. Şu anda arpa ekiyoruz. Arpada da yağış olmamadığından dolayı sıkıntılar yaşıyoruz. İşte maden bayağı bir etkisini gösteriyor. Göstermez değil. Bayağı bir kendimiz de yaşarken onu hissediyoruz. Artı şöyle bir şey var. Yağmur yağdığı zaman ertesi gün git. Ektiğin tanelerin yapraklarına bak. Yani böyle pas tarzı leke yapıyor. Şu anda hatta arazide görmüştürsünüz. Bölge bölge böyle renk değişiklikleri vardır. Tahlil yaptırdım geçen sene. Kuruçay'dan Divriği bölgesi bu komple arazinin tahlili yaptırdım. Komple kireçleme var. Kanser toprak. Toprak tahlili yaptırdım. E tabii ki bu yağıştan dolayı toprağı etkilediği tahlil sonucunu veriyor. Önceden biz burada eskiden tarım yaptığımız zaman hayvan gübresi şunu falan kullanıyorduk. Yani şöyle diyeyim size. Şu aldığımız ürünün yüzde yüzde sekseni fazlasını alıyorduk. Şu anda o kadar gübre atıyoruz ki attığımız halde verim düşük. Yani dönümüne şurada dört yüz elli beş yüz kilo almamız gerekirken iki yüz yirmi iki yüz otuz kilo erişebiliyoruz. Şu anda yeni projem var. Şurada Boğaz'da on dönüm cevizlik yapıyoruz. Bütün her şeyini aldık, bunu falan yıktık işte ceviz yapacağız. İnegöl'den aldık cevizi de. Toprak tahliline göre yani onu da bakacağız. Verim ne olacak ne olmayacak. Çünkü kendi burada Ermenilerden kaldığı için bizim buralar dut çok meşhurdur bizim buranın. Ceviz, üzüm. Bütün cevizlere bakın. Hepsi kurudu. Yapacağımız çare bulamıyoruz ki. Yani hevesi olan insanlar var. Burada yatırım yapması gereken insanlar var. Hatta birkaç arkadaşımız işte bağ evi falan şu bu gibi öyle yatırımlara teşvik oldular. Ama bu olaydan dolayı tedirginler. Yulaf ekecektim. Yulafı işte belli bir şey vermek için yulaf yapacaktım. Aynı gece yulafı iptal ettiler. Almayacağız, ekme dediler. Yulaf burada yani yulafı neresi? Gıda şeyinde kullanılıyor. Bisküvide işte o hamur tarzı şeylerde kullanılacak olan bir ürün. Firma iptal etti. Aynı gece iptal etti hem de. Beklentimiz bizim yani bu sene bekledik, seneye ne yapacağız? Biz buraya yatırım yapmışız. Bir traktör alıyorsun bir buçuk milyarda, bir buçuk milyarda malzemesi tutuyor. Ben buraya bu yatırım yaptımsa, ben buradan ürün alamayacaksam, karşımda birisi olsa ne yapacak? Çaresi varsa ne yapacak? Ya kapatacak madeni ya diyecek kardeşim böyle burayı ekme sana yer gösteririm diyecek. Kendi arazimiz. Bütün de dedelerimizden kalma arazilerimiz. Çoğunu da istimara gitmişler. Yani adam geliyor tarlanın ortasından direkt dikerek geçiyor. Demiyor ki ya sen burada tarım yapacaksın. Bir de dedik ki yani köyümüz canlansın. Biz hep gurbetteyiz. Ben şu an şahsen İstanbul'dayım. Cam işi yapıyorum. Birbirimize yardım yok. Yani köyümüzü bırakmak istemiyoruz. Seviyoruz. Çünkü çocukluğumuz geçti burada. Bütün her dağa gittiğimiz zaman anılarımız var.
Eskiden bir kar yağardı seksen öncesi. Bacadan kara inebilirdik. Şimdi Şubat'ın yirmi ikisi kar denen bir şey yoktu ve yaz havası gibi buyurun. E, taleplerimiz şöyle bir şey, yani doğayı önce bir kollamamız lazım. Herkes çıkarı için diğer şekilde doğayı öldürmemesi gerekiyor. Dediğim gibi bizim burada gerçekten yani burada yetiştirdiğimiz zaman Kemaliye, Arapgir, Divriği tarafı komple biz buradan temin ederdik bunların buğdayını. Artı her köyde burada kişi başına bin iki yüz bin üç yüz koyun vardı. Sürücülük vardı, yaylacılık. Hiçbir şey kalmadı. Şurada arkadaşımız var, görüyorsunuz. Yaşantı vaziyetini görüyorsunuz. Mağdur bir şekilde, o da mağdur bir şekilde. Yani keçiler doğum yapıyor. Normal şekilde yani kuzladığı zaman sahip çıkardı. Oğlaklarına bakmıyor keçi. Düşük olduğundan dolayı besi gıda artık bir etki gösteriyor. Şerit daha gıdik doğmuş gıdik şerit oldu mu şerit var. Aynı şekilde insanlarda da sıkıntı var yani. Kiminle konuşalım, herkes hasta. Genci yaşlısı. Genelde baş ağrısı başlıyor. Yani baş ağrısıyla devam ediyor. Bunu tabi strese yoruyorlar, ne bileyim ne yoruyorlar. Sonuçta baktılar zaman ya kalplerinde sıkıntı çıkıyor ya da böbreklerinde şunda bunda sıkıntı çıkıyor. Madende çalışanların hiç diyaloğum yoktur. Onlar zaten farklıdır. Dışarıda normal kendi işiyle uğraşan arkadaşlarımız hasta. Ben şöyle diyeyim size. Bizim köyümüz ismi bir de Yeşil Ballıca diye geçerdi. Yani seksende bir de bir ceviz mevsiminde domruk momruk kestikleri zaman bizim bahçemiz çok güzeldi. O domrukları falan kestiler, yenilendi. Çok güzel bir şey değildi. Madenden sonra yani cevizi o kavaklar dahi, kavak ağacı sevdiği şey olur. Kavak ağacı dahi kurup dökülüyor. Düşünün ya. Arsız bir ağaç, o bile kurumuş düşüyor. Bütün cevizleri şu anda bütün iki metre üç metre boydan doğru hep kurumuş. Ya bu kadar etki ne olabilir bölgede? Siyanürden olabilir diye düşünüyorum. Şimdi kesin bir şey konuşma şimdi yoktu. Tahlil, tahlil yapmak lazım ama yani yaşantı tarzımız burada biz bildiğimiz için siyanür olarak düşünüyoruz. Yani madenin verdiği etkiyi düşünüyoruz. Doğamıza sahip çıkalım. Çünkü bizim doğamız çok güzel. Artı dünyaca ünlü kekliklerimiz vardır burada. İnanın ki yola doğru geldiğiniz zaman gördünüz mü hiç keklik? Ve zurba zurba keklik vardı. Maalesef yok. Dağ keçimiz vardı. Çıktığımız zaman yaylalara normal sürü otladığımız zaman yanımızdan yayılırlardı. Yani öyle tedirgin şey de değillerdi. Ben göremiyorum. Çıkıyorum dağa, geziyorum. Yok, dağ keçilerimizi göremiyorum. Ya şöyle bir şey diyeyim. Yani burada e, su sıkıntımız var arazide. E tabii ki hayvan ne yapıyor? Fırat'tan içiyor. Su kaynaklarından içiyor. Yani ölüm şeyi çok. Hatta şöyle diyeyim size. Kekliklerimizin böyle mevsim kış, Şubat ayının sonuna doğru gördüm. Ölü buluyoruz. Yani keklik ölü bulunur mu ya? Keklik kış hayvanı böyle şeydir. Ölü keklik buluyoruz. Madenden sonra oldu çünkü yani Maden öncesi biz hapanlar kurardık, keklik yakalardık, severdik, yani beslerdik. Artı benim arkadaşım var, İstanbul'da kuluçka keklik yetiştiriyor. Getiriyor buraya elli yüz keklik sağlıyor. Çoğalması lazımken azalıyor. Bunun sebebiyeti ya hava şartı oksijenden ya sudan ya da dediğim gibi yaylımdan. Yani çünkü o siyanürlü yağış olduğu zaman bütün ekinin, otun, ceviz yaprağını görün sapsarı pas gibi duruyor. Büyük firmalar kendilerini düşünüyorlar. İşte Anagold, Çalık. Bunlar da kimin? Siz de biliyorsunuz Tayyip Bey'e bağlı her şey. Damadına bağlı. Yani birkaç böyle büyük şeylere bağlı. Bizleri görmüyorlar burada. Demiyorlar ki ya bu insan burada yetiştirip bir şey sahibi olması gerekirken bütün bir de bütün çevreyi yakıyorlar. Bunu düşünen yok. Kendi ceplerini düşünüyorlar maalesef. Mağduruz yani. Hakikaten mağduruz. Bir de bu seneki şekilde yani yulafımın iptal olması büyük bir kayıp bana. Şu anda bu seneki bana yulafın iptal olma faturası beş milyon. Sahip çıkalım doğamıza diyorum. Çünkü güzel bir doğamız var. Dışarıdan çok gelenler var. Sevenler var burayı. Yani iş arkadaşlarımız var, yatırım yapmak isteyenler var. Bundan dolayı çok tedirginler. Bununla ilgili gerekli yerlere talimat verilsin yani.